Hayırlı geceler dilerim hepinize. Ee, iki bin yirmi beşe girdik. Bugün günlerden bir Ocak Çarşamba. Güzel bir başlangıç yaptık. Öncelikle e, onu söyleyeyim. E, bugün İstanbul Altılısı'nı <clears throat> e, görkem analiz nokta com ve e, WhatsApp grubumuza güzel bir şekilde e, isabet sağlattık. E, altmış dört bin gibi güzel bir ikramiye verdi. E, yakalayan abilerimiz oldu. E, dostlarımız oldu. E, yani şimdiden hayırlısı olsun tabii ki e, yakalayanlara. E, iki bin yirmi dört bizim için çok iyi geçtiğini söylemiştim zaten. E, bunu e, sosyal medyada, WhatsApp'ta veya Twitter'da, Instagram'da, Facebook'ta her yerde söyledim. iki bin yirmi dört bizim için iyi geçti. Güzel ikramiyeler bulduk, yakalattık. E, iki bin yirmi beşte aynı şekilde e, Ocak ayına, yani iki bin yirmi beşin e, iki bin yirmi beşe yakışır bir şekilde e, başladığımızı bizzat zaten e, ispatlamış olduk. Yani güzel bir ikramiye kazandırdık. Bugün e, açısından bahsediyorum. E, gönül ister tabii daha yüksek bir ikramiyelerle karşılaşalım. Ama altmış dört bin gibi güzel bir ikramiye yine e, fena sayılmayacak bir ikramiye. E, isabet sağlattık. Bunun içine, bunun için e, kendimde, yani kendimce e, hem moral olarak e, mutluyum hem de gururluyum. E, <clears throat> biliyorsunuz e, İzmir var yarın. E, Cuma İzmir var. Yine e, Pazar günü İzmir var. Yine kayıttan bankolarımız hazır. E, <clears throat> ben zaten yeri geldiği zaman short video paylaşıyorum. Veya topluluk grubundan e, YouTube kanalına girin. Topluluk grubunda e, WhatsApp numaramı, e, sitenin adresini e, bunlara paylaşıyorum sizlerle. Yani iletişime geçmek isteyenler oradan da geçebilirler diye. Yani çok şükür alnımız açık. E, yani alnımız ak, kimseye boyun eğmiyoruz. Bugün Şintay gibi çok cazip bankoyu, e, pardon çok cazip bir e, atı üç hane, yani üçüncü sıradan önerdik. Yine e, Sopyana e, oyunu para yaptıran isimdi. Yani ikinci ayakta on bir numara e, Gül Asya deseydi bu oyunun ikramiyesi. E, sizlere şöyle söyleyeyim. E, bugün dokuz numara değildi. E, Son Yağız değildi. E, on bir numara gelmiş olsaydı, yani şu an bakayım ne kadar veriyordu. altmış dört bin almazdık. Yani tahminim e, dört yüz beş yüz bin yazardı diye tahmin ediyorum. Yani yine de <clears throat> tabii e, içeriye attık, sonuç aldık. Yani en önemlisi bu. Ama on bir numara gelseydi hemen bakayım e, ne veriyormuş altılı. Evet, bakıyorum dört yüz altmış beş bin lira veriyormuş. Ee, geçen iki bin yirmi dörtte e, Mart ayında güzel bir ikramiye yakalamıştık biliyorsunuz. İstanbul'da altı yüz elli bin gibi. Ee, bu sene bugün Ocak ayının ilk günü, e, yani ikinci ayak on bir deseymiş yine o tutarların e, içinde bir ikramiye bulacakmışız ama işte nasip değilmiş. altmış beş bin gibi, altmış dört bin gibi yine e, tabiri caizse güzel bir ikramiye bulduğumuzu düşünüyorum. E, açılışı yaptık. Umarım devamı gelir bunun. E, devamı geleceğini de düşünüyorum. Yani biz e, bu sene başlamadık bu işe. Dün başlamadık. Dünden önceki gün başlamadık. Biz bu işe biliyorsunuz e, ben başlamadık bu işe. E, on üç yaşından beri e, yani bu işi yapıyorum. Evet. İşte aprantilik eğitim merkezi olsun, hani o tarz e, yerlere gittik geldik. Evet, yorumculuk yapmıyordum ama e, yorumculuğa toplamda on sekiz yaşından beri yapıyorum. Yani on iki sene, e, on bir sene, on bir seneden beri yorumculuk yapıyorum. Zaten e, devlete vergimi ödeyen bir insanım. E, yani gidin e, vergi dairesine gidip ya benim adımı soyadımı veya bilgilerimi veya e, bu insanın vergi levhası olup olmadığını buradan tescil edebilirsiniz. Yani T C kimlik numaramı da vereyim. E, ben devletime vergi ödeyen bir insanım. Yani üyelik parasını alıyorsam üyelik parasından e, üyelik parasının belirli bir kısmı devlete gidiyor. Yani bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bizde gizli kaçaklı yok. Alnımız açık dediğim gibi e, biz hani yarışseverden işte şu tutarlar alıyorsak bunun yüzde yirmisi devlete giden bir e, kazanç tutarı. O yüzden e, biz her zaman söylüyoruz. Ben bugünlük yapmadım bu işi. on yıl, on iki yıl oldu. E, ömrümün sonuna kadar, yettiği yere kadar yapacağım. E, ya zaten birçok dostumuz biliyor. Yani verdiğim cazip atlarla değerlendirileyim. E, sürpriz atlarla değerlendirileyim. E, beni bilenler biliyor. E, mümkün mertebe YouTube'dan da böyle ara sıra, çok değil ama ara sıra tuttuğum isimleri sadece söyleyeceğim. Mesela geçenlerde sizlere Ersan Şah verdim. E, short videoda. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Şu an kamerayı ters çevirebilme durumum olsa bakayım. Bakın o gün yarışlardan önce sizlere e, short videosunda Ersan Şah verdim. Hemen bakalım. Burada varsa sizlere göstereyim. Nasıl vermişim, vermemiş miyim? <clears throat> Evet, burada var arkadaşlar. Şöyle göstereyim isterseniz. Bakın.
Görüyor musunuz? E, o gün yarışlar koşmadan önce sizlere Ersen Şah verdim. Ve o gün yüzde üç A G F ile sürpriz yaptı İstanbul'da. E, tabiri caizse tüm herkesi yatırdı. Herkes altı at yazmış. Ersen Şah yazmamış. Yani düşünebiliyor musunuz? E, biz sizlere bunu e, dikkat listesi olarak verdim. Ben kendi grubuma bank olarak verdim. E, grubun faydaları da bu. Yani e, o gün yüzde üçlük bir atı banko verdik. Ve e, birçok yarış severimiz de ikili bahisini, çifte bahisini denedi. Yani e, bizi takip etmeye devam edin. E, dediğim gibi topluluk grubundan e, beş yüz elli iki iki yüz doksan beş sıfır beş yetmiş sekiz numaraya da mesaj atabilirsiniz. E, WhatsApp iletişim hattı veya görkemanaliz nokta com yazdığınız zaman Google'a e, benimle iletişim haline gelebilirsiniz. Numaramız zaten yazıyor. Hepinize saygılar, hepinize e, sevgiler. Tekrardan yeni yılınız sizlere şans, huzur, mutluluk, sağlık en başında aslında sağlık getirsin. E, cidden evet, e, ekonomi e, şartlarımız zor e, ama her şeyin başı sağlık. Sağlık olmadıktan sonra bunların hiçbiri de olmuyor. Hepiniz kalın sağlıcakla dostlar. Hayırlı akşamlar. Tekrardan bol şanslar dilerim.